Karşıya kalabilmemiz. Son mesajından sonra değişti her şey benim için.
Ne mesajı?
Duy Beni yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Duy Beni dizisini sevenler beğensin, hep birlikte sayımızı görelim. Yeni bölümde Melisa Leyla'yı yanına çekerek Ekim'e meydan okuyacak. Leyla, Ekim'e yapacakları Kanat'ı çok öfkelendirecektir. Kanat, Ekim'i böyle gördükçe ona her geçen gün daha da aşık olacak. Aziz ise Leyla'yı kandıracaktır. Leyla Melisa'nın grubuna katılıp Ekim'e olan hali ve tavırları çok değişecektir. Ekim'in babasının diziye dahil olması bekleniyor ve Ekim'in geçmişte olanları sırra kadem basar. Ekim Aziz'e söz vermiş olsa da ne olursa olsun bunları Kanat'a söyleyecektir. Aziz'in söyledikleri Ekim'i bir hayli endişelendirse de yine de Kanat'tan soğumayı başaramayacaktır. Dizimiz hakkındaki yorumlarımız bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.